Oradan buradan kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bu hafta BİM marketlerde Cuma günü başlayan 2 Mayıs'a kadar geçerli mutfak ürünleri, çeyizlikler, özellikle anne bebek malzemeleri, oyuncaklar dolu dolu, hep birlikte bakalım. Diamond meşrubat bardağı 160 TL dörtlü takımı. Rose kapaklı kavanoz 550 ml 25 lira. Renkli desenli cam tepsi 30 santim 80 TL. Diamond su bardağı 200 lira altılı. Küsuratları yuvarlayacağım. 170 civarında ürün var. Ve bunlar başladı Cuma günü. 2 Mayıs'a kadar da bulabilirsiniz. Silikon mutfak gereçleri 23 lira. Buzdolabı organizeri dik sepet 80 TL. Porselen kahve fincan takımı çeşitleri 200 lira. Başka neler var bakıyoruz. Deri desenli sepet 2 litrelik 35 lira. Krep tavası 32 santim çapında 300 lira. Tek fiyatlı çelik ürünler tenceresi 14 santim 300 lira. Çelik ürünlerden sahan 16 santim 300 lira. Wok tava 18 santim 150 TL. Tivoli tencere seti 20 santim 1500 TL tavası var. Cam kapaklı tavası var. Böyle değişik ölçüleri de yazıyor. 1500 lira. Tam böyle çeyizlik ürünlerden. Timeless çay bardağı altılı takım fiyatı 250 TL. Rose kapaklı kavanoz 35 TL. Kapaklı kutu 17 litre 130 lira. Çocuk aparatlı klozet kapağı 300 lira. Kahve yanı bardak dörtlü set fiyatı 220 TL. Süzgeçli kesim panosu 45 TL. Cam salata kasesi 30 santim çapında 130 lira. Çok amaçlı cam kase 33 TL. Bardaklı başucu sürahisi 700 ml 110 TL. Şarjlı doğrayıcı 300 lira. Destek için videoyu beğeni verelim. Abone olabilirsiniz. Yorum yazabilirsiniz. Bildirim ziline tıklayıp tümünü de mutlaka açın. Mutfak bıçağı 15 santim 60 TL. Mini kase altılı 100 lira. Reçellik bal filan tahin filan koyuyorlar. Buzdolabı organizeri şeffaf sepet 100 lira. Tritan matara 110 TL. Saplı dikdörtgen sepet 5.3 litre 55 lira. Mandal çeşitleri 20 ile 34 lira. Klozet taburesi 150 TL. Philips süpürge 6200 lira. Philips buharlı ütü 2200 lira. Tek fiyatlı fırça çeşitleri 27,50. Philips Air Fryer 4300 lira. Range epilasyon aleti 400 lira. Fakir Alina Clean çok fonksiyonlu buharlı temizleyici 2450 TL. Bellina 125 cc motosiklet 50.000 TL.
Ecocar 3 tekerlekli elektrikli motor da 50.000 lira. Deri desenli sepet 3 litre 45 lira. Deterjan hazneli spreyli cam sil 110 TL. Philips ışıklı şarjlı süpürge 11.000 TL. Rexa'nın şarjlı saç sakal tıraş makinesi 445 lira. Oppo A60 cep telefonu 9250 lira. LG 55 inç NanoCell Ultra HD TV 25.000 TL. RKS RSX Pro katlanır kalın teker elektrikli bisiklet 20.000 lira. RKS Nitro Pro kalın tekerlekli elektrikli bisiklet 23.000 lira. Senna 65 inç Google TV 19.000 TL. Kaan 7 beygir şanzımanlı tam profesyonel çapa makinesi 17.000 lira. TP-Link Tapo güvenlik kamerası 800 lira. Keysmart 4 bölmeli derin dondurucu 117 litre 11.450 TL. Biberon kurutucu 50 TL. Deluxe Large Hurç 70 TL. Keysmart mini buzdolabı 6000 TL. Deluxe Large kutu 140 TL. Deluxe mini kutu 90 TL. Deluxe midi kutu 110 TL. Çantalı vakumlu hurç XX Large 110 lira. Çantalı vakumlu hurç large boyu 90 TL. Dora yumak üçlü set fiyatı 80 lira. Madame Peti yumak 110 TL. Yazma ipliği 20 gram 12,50. Penye şal 80 lira. Yazma 80 TL. Dikişsiz bone 45 TL. Çantalı vakumlu hurç X large 100 lira. Vakumlu hurç 120 TL. Yazma ipliği 100 gram 45 TL Altın Başak. Fırfırlı dikişsiz bone 60 TL. Madame Koton yumak ikili ören bayandan 110 lira. İğne iplik geçirme aparatı, çok merak ettim bunu. Hakikaten işe yarıyor mu? İpliği iğneye geçirebiliyor mu? 35 TL. Flamlı eşarp 80 lira. Katlanabilir su kovası 12 litre 190 TL. Katlanabilir maşrapa 70 lira. Katlanabilir çamaşır selesi 38 litre 300 lira. Silikon bölmeli mama tabağı 500 lira. Silikon mama kaşığı 110 TL. Renkli çocuk askı seti altılı 40 lira. Ana kucağı 850 TL. Bebek kanguru 350 lira. Silver biberon 200 lira Momojo marka. Katlanabilir bebek küveti 520 TL. Bebek küvet filesi 50 TL.
Silikon mama önlüğü 250 lira. Silikon diş kaşıyıcı 100 lira. Bebek alıştırma klozeti 450. Cam rende 40 TL. Videoyu beğenip destek olmayı unutmayın. Mini bir hatırlatma yapayım. Uzun video olduğu için aralarda böyle. Silikon alıştırma bardağı 50 TL. 20 jant çocuk bisikleti 3250 lira. Gece gündüz biberonu 150 TL Mamajo. Bebek köşe koruyucu 70 TL. Mini cam alıştırma bardağı 60 lira. Keçe anne bebek çanta 75 lira. Bebek ağız mendili dörtlü 40 lira. Uzun mama kaşığı ikili 110 TL. 16 jant çocuk bisikleti 3250. Ortodontik silikon emzik 130 lira. İkili bebek mama önlüğü 70 TL. Cam biberon seti 160 lira. Sulu diş kaşıyıcı 60 TL. Bebek penye lastikli çarşaf 100 lira. Bebek yastık kılıfı 60 TL. Bisiklet tekerlek ışığı 50 TL. Tekli bebek body 80 lira. Bebek nevresim seti 230 lira. Biberon fırçası 17,50. Çocuk çatal kaşık seti 120 TL. Aktiviteli ilk adım arabam 450. Ksilofonlu bultak araba 260. Ahşap bebek tarak seti 150 lira. Akıtmaz kulplu bardak 110 lira. Bebek dolgulu kırlent 60 TL. Anne bebek çantası 650 lira. Baskılı bebek body 81,50. Pipetli bardak 140 lira. Bebek alez 100 lira. Bebek alt açma organizeri 120 TL. Emzik kutusu 42,50. Meyve süzgeci 62,50. Çocuk bisiklet zili 80 TL. Çocuk bisikletli sepet 150 lira. Çocuk kaskı 250 lira. Akıllı şekiller 170 TL. Eğitici aktivite masası 500 lira. Çocuk odası kitaplığı 875. Manyetik figürler 60 TL. Eğitici kule 100 lira. Oyuncak bultak küp 90 TL. Oyuncak peluş tavşan 360 lira. El kuklası 60 TL. Oyuncak ilk arabam 100 lira. Sevimli basmalı hayvanlar 70 TL. Püsküllü çocuk bisiklet elciği 100 lira. Dizlik dirseklik koruyucu set 110 TL. Renkli geometrik şekiller 160 lira. Hikaye kitapları 40 TL. Cırt cırtlı etkinlik kitabı 240 lira. İlk kitaplar 20 lira. Bebeğime ilk 100 soru 90 TL. Eğitici hikaye kitabı 800. Oyuncak top kule 90 TL. Çocuk bisiklet kornası 100 lira. Yapboz şekiller 3 boyutlu 160. Takçak 130 lira. Koordinasyon oyunu 250 lira. Bultak yapboz 50 TL.
Oyuncak hava araçları 100 lira. Bebek fotoğraf albümü 80 TL. Oyuncak Montessori kirpi 170 lira. Çocuk odası duvar sticker'ı 110 lira. Sesli İngilizce öğretim seti İngilizce 280. Sihirli boyama kitabı 80 lira. İlk zeka kartları 90 TL. Tummy Time zeka kartları 130 lira. Tablet oyun seti Fisher Price 140. Eğitici denge kulesi 190. Sevimli ördek eğlenceli halkalar 110 lira. Çek çek köpek 600 lira. Tren lokomotif basmalı 160. Çıngırak çeşitleri 90 lira. İlk televizyon 500 lira. Parmak kukla 60 lira. Kurmalı banyo oyuncakları var. Çek bırak eğlenceli otobüs var 70 lira. Hışırtılı bez kitap 60 TL. Aktivite minderi 320. Sulu oyun matı 250 iken çıngıraklı soft top 100 lira. Yürüyüş arkadaşı 120 lira. Mama sandalye oyuncağı 600 lira. Yumurta eşleştirme oyunu 110 lira. Tenis raketi 300 lira. Banyo oyuncakları 12'li 60 TL arkadaşlar. Çok teşekkürler. Bayağı bir ürün vardı. Hızlı hızlı geçmeye çalıştım size fazla vakit almadan. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.